Şimdi başlıyoruz ama en önce neyle başlayacağız? Ahmet bunun, şimdi ben bunu sabahleyin kalktım. Ondan sonra bu izleyeceğiniz haberin ben metnini okudum. Yani görüntü yoktu. Şimdi şöyle iki üç arkadaş arabanın içerisinde seyahat ediyorlar. Arabanın içerisinde seyahat ederlerken işte çile bülbülüm çileyi söylüyorlar. Tam Allah bölümü var ya, çile bülbülüm çile Allah dediği anda <laughs> arkadan güm diye bir araba çarpıyor bunlara, tamam mı? Çok bir dakika verme, bir dakika işin büyüsünü bozma. Ha. Ben bunu okudum. Yani bunun görüntüsü yoktur herhalde ama güldüm, tebessüm ettim, <laughs> tamam mı? Yoklamış yani yukarıdaki. Şimdi Ahmet bunun görüntüsünü bulmuş. Abi dedi bir görüntü buldum dedi. Çok komik dedi. Ne ya bu görüntü dedim. Bir baktım sabah okuduğum haberin görüntüsü. Şimdi lütfen kurgu bu diyor. Reklam bu diyor. Ha bilmiyorum reklam mı değil mi? Tabii de bilmiyorum. Verebiliriz ya, bana ne, reklamsa da reklam yani, ne yapayım ya. Komik geldiği için sabaha gün yani reklam da olabilir, olmayabilir. Gerçek de olabilir, çakma da olabilir. Çünkü devamında ben bir şey getireceğim kendimle ilgili dünden. Ahmetciğim ver bakalım, bir okuyalım. Bir gülelim. İzleyelim.
Ah, çile bülbülüm. Allah! Hadi çarptılar mı ya? Şarkının tam şeyinde çarptılar ama. Bakalım mı?
Bir kaza bir şarkı bu kadar oturur.
Fake de olsa güzel. Vallahi fake de olsa çok güzel. Şimdi alabiliriz Ahmet.
Kaza yaptı kaza.
Peki.
Tam keman çalıyor araba.
Şimdi olay bu. Biraz böyle tebessüm edelim dedik. Dün benzer bir kaza yaşadık biz şirkete giderken bizim başımıza. Aynısı hani bizde çile bülbülüm çile çalmıyordu, onu da söyleyeyim. Yumuşak bir müzik çalıyordu. Ben de böyle karşıya bakıyordum. İşte arabayı kullanan Taner de, o da tabii ki arabayı kullanıyor ve dikkatliydi. Köprüye 200 metre kala, birinci köprüye 200 metre kala durduk. Trafik durdu çünkü. Ondan sonra ama araba ötüyor. Aklımıza bizim bir şey gelmedi. Yani araba gitmiyor. Öndeki araba durmuş. Arkadan birisinin gelip de bize hızla çarpacağı aklımıza gelmedi. Güm dedi, bir çarptı bize. Ondan sonra bir baktık biz arkaya. Airbag'ler falan açılmadı. İndik arabadan. Çok kibar bir adam. Ya dedi kusura bakmayın dedi. Çok özür diliyorum. Hata benim dedi. Çünkü dedi size dedi frensiz vurdum dedi. <laughs> Aynen frensiz vurdu. Çünkü dedi cep telefonuyla oynuyordum. Fark edemedim dedi. Ve bir yere de mesaj gönderiyormuş. Geçmiş olsun dedik. Bu şekilde de hepimizi uyaralım. Biz de kullanıyoruz direksiyon başında zaman zaman, yapmamamız gerekiyor ki daha sonra işte hatasını da kabul etti. Tutanaklar tutuldu. Daha sonra sevgili Taner aradı adamı 3-5 saat sonra, ben haberdeyken dün akşam biraz boynu ağrıyormuş. Hastaneye gitti beyefendi. Geçmiş olsun. Bir boyunluk takmışlar kendisine ve bu şekilde de kendisi Kazayı hafif şekilde atlattık. O yüzden telefonla oynamayalım veya telefonla araba kullanırken, direksiyon başındayken bir şey yapmayalım. Ahmet duyuyor musun? Kulağımda mısın bu arada? Ha, duyuyorsun. Tamam. Okey. Geldik. Şimdi Allah'tan Allah diye duyduk ya. Tabii bir anda kendinizi yukarıya yakın hissediyorsunuz. Bizde de önemli bir kurum var. Diyanet İşleri